Herkese merhabalar. Bugün sizinle bohem kemerimizi yapacağız. Haydi kemerimizin yapılışına geçelim. Arzu ettiğimiz renkteki ve boyuttaki ipimiz, 2,5 numara tulip tığımız, kemer tokamız ve mezuromuz var. İlk olarak kemer tokamızın mesafesi ile ipimizin kalınlığına göre kaç zincir yapmamız gerektiğini buluyoruz. Bu sayı motiften dolayı tek sayı olmalı. Benim kemer tokam ve ipim 11 zincire müsaade etti. Halkamı yaparak başlıyorum. Zincirime başlıyorum. 11 zincir çekeceğim. Siz dediğim gibi kendi zincirinizi kendiniz hesaplayın. İlk yaptığım halkada 11 zincirin içinde bu arada. Onu da sayıyoruz. Gördüğünüz gibi 11 zincir yeterli oldu. Bir tane zincir çekip yandaki halkanın içinden geçiriyorum ve sık iğneme başlıyorum. Bir sıra sık iğne yapacağım. Son olarak da gördüğünüz gibi battım ve artık ikinci sıraya geçebilirim. Bir tane zincir çekiyorum tekrardan ve çeviriyorum. İkinci sırayı da sık iğne şeklinde yapıyorum. İkinci sıramı bitirdim. Üçüncü sırada artık orta noktaya bir delik açacağız. Metal çubuğumuz oradan geçecek. Tekrardan üst sıraya çıkıyorum, zincir çekiyorum. 11 sık iğne çektiğim için bunları 5-5 bölmem gerekiyor. Bir sayı düşürüyorum. 5 tane sık iğne yapıyorum tekrardan. Beşinciyi de yaptıktan sonra artık bir zincir çekiyorum. Altıncıya değil yedinciye batıyorum. Böylelikle burada bir deliğimiz oluşmuş oluyor. Sonuna kadar artık tekrardan sık iğnemi çekeceğim. Dördüncü sırayı bir sıra sık iğne yapıp beşinci sırayı yine delikli yapacağım. Motif için olacak bu delik. Artık motifimize geçiyoruz. Beşinci sıradaki deliğimiz, üçüncü sırada çubuk için olan deliğimiz var. İlk sıraya girmiyorum. İkinci sıradan ip çekeceğim. Artık biraz önce yaptığımız deliğin içini doldurmaya başlıyorum. İlk doldurmada başını dolamıyorum. İkincisini çekemeyeceğim için başını dolayıp ikincisini çekiyorum. Üçüncü ipimi çekiyorum. Artık hepsini de başını doluyorum. Bu şekilde 8 tane ip çekeceğim orta sıraya.
8 ipimi çektim. Artık baştaki gibi sonuncuya değil sonuncunun bir öncekine giriyorum. İp çekiyorum. Şimdi şuradakini değil, bakın burada en sonda olan tekli ipe giriyorum. Bir tane çekiyorum. Bu çektiğimle birlikte diğer ipi de alıyorum. Tekrar başını dolayıp bir zincir atıyorum. 4 tanesini ayırıyorum. 4'ünü birden çekeceğim. Bu biraz sizi zorlayabilir. Tekrardan başını dolayıp bir zincir çekeceğim. Ve geri kalan dörtlüyü de aynı şekilde sonuna kadar çekiyorum. Başını doluyorum, zincir çekiyorum. Yanındakinin altından geçiriyorum ve son olarak zincir çekip bitiriyorum. İkinci sıramızda aynı motifi tekrarlıyoruz. Artık burada oluşan ipten çekiyorum ipimi. Ortada halkamız oluştu. Şöyle aralayıp göstereyim size. Buradan artık 8 taneyi çekeceğiz. Başını dolamadan bir tane çekiyorum. Diğer 7 kalanının başını dolayarak çekeceğim. Şimdi ikinci oluşan yerden çekiyorum ipimi. En sondaki burada oluşandan çektikten sonra aynı şekilde bir zincir atıyorum. Başını dolayıp bir zincir daha atıyorum. Zincirimi çekip yine 4 tanesinden geçiriyorum. Önemli olan burada birazcık dışlara doğru açmak. Açmadığınızda büzülmeye başlayacaktır motifiniz. Geçtim. Açmaya devam ediyorum. Zincirimi atıyorum. Bir zincir daha atıp diğer dörtlüyü çekeceğim artık.
Topluyorum hepsini. Bir zincir daha atıp yanındakini de alacağım. Artık zincirle bitiriyorum. Bu şekilde açmamız lazım. Ben biraz sıkı yaptım. Artık motiflerimizi bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şuradaki üçüncü deliğimizi de göstereyim size. Zor olacağı için en son dikmeniz daha iyi olacaktır. Uzunluğunu ise şöyle hesaplıyoruz. Bu ölçü için isterseniz herhangi bir kemerinizi kullanabilirsiniz. İsterseniz belinizi ölçüp artı 20 ekleyebilirsiniz. Ben kemerimi kullanmadım. Artı 20 yaptım. Böylelikle 115 şeklinde buldum. Ölçtüm. Kapatma işlemine geçiyorum artık. Bütün her tarafı zincirlerle dolaşacağım. Şu aradan geçiyorum. Zincir çektiğimizde oluşan ipten bir tane geçiyorum. Ortaya 3 tane geçeceğim. Aynı başta battığım gibi aynı yerlere batıyorum. Sonunu biraz farklı toplayacağız. Böyle daha güzel görünüyor. Şuradan ve şuradan alıyoruz. Başını dolamadan çıkacağız. Şu şekilde dolamıyoruz. Direkt kapatma yapıyoruz. Doladığımızda orada küçük bir çıkıntı oluşacaktır. O da hoş görünmeyecektir. Gördüğünüz gibi U şeklinde oldu. Bunu artık keseceğim. Şimdi göstereceğim size, daha düzgün duruyor bu şekilde. Bir çıkıntı oluşmuyor. Bunu arkadan dikebilirsiniz, saklayabilirsiniz. Ben saklamayı tercih ediyorum. Kemer tokamı da diktim. Ucunu da diktim gördüğünüz gibi. Artık kemerimizin hazır olması için bir şey daha kaldı. Şimdi bunun için 3 tane zincir atacağım. Halkamı alıyorum. Bu birinci zincirim sayılıyor. Diğerinde olduğu gibi. İkinci ve üçüncü zincirimi çekiyorum.
Bu halkalardan giriyorum. Hiçbir şekilde çıkmıyorum. 3 tane ip almış oluyorum. Bunları tek seferde çıkıyorum. Şimdi bunu döndürüyorum ve şu en üstte görünen çıkıntıdan giriyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Tekrar döndürüyorum. Şimdi iki tane çıkıntı görüyoruz. O çıkıntıların en üstünden bir tanesinden tekrar zincir alıyorum. İkisini bir çıkıyorum. Ve bunu sağa sola döndürerek sürekli tekrar ediyorum. Bu şekilde bir motif oluşacak. Bu da kemerin bandı olacak. Motifimiz böyle. Kemeri saracak şekilde yapıp zincir şeklinde dikeceğiz. Bandımı diktim, tamamladım. Artık kemerimiz hazır. Demir çubuğunu istediğiniz yerden, deliklerden geçirebilirsiniz. Bandımızı bu şekilde geçirdik. Ve artık bir gecede tamamladığımız kemerimiz kullanıma hazır.